Hazırlayacağımı ifade ettiğim notlar üstünden tarihin önemli detaylarını anlatmak isterim size biraz. Siz de notun kalitesini görmüş olursunuz. Şimdi çok bilmediğimiz ya da gözümüzden kaçan bir durum var. Bir devletin anayasasının olması mı gerekiyor o devletin hukuk devleti olması için? Güncel İngiltere'de böyle bir durum yok. Derli toplu bir anayasası yok. Buradan hatırlayabiliriz. Yani anayasa eşittir hukuk devleti gibi bir durum yok. Bunun da karşılığı Tanzimat Fermanı'nda geçen şu ifade. Padişah bu fermana uyacak demiş mi? Tamam. Artık bir bugünkü cumhurbaşkanı gibi düşünün. Bir padişah kendini bir metinle kısıtlamış mı? Heh, tamam, bitti. O zaman sen hukuk devletisin. Fazla karıştırmayın olguları. Bir metinle bağlandı mı? Bağlandı. Yani senin hukuk devleti olman illaki kanunu esası mi? Değil. Meşrutiyete kadar bekliyor musun? Hayır. Sen Tanzimat Fermanı ile beraber artık bir hukuk devletisin. Padişah da bu fermana uyacak. Bitti. Islahat Fermanı'yla artık Müslüman olmayanlar da asker memur oluyor demişim. Burada küçük bir kelime oyunu var. Benim aklımda sürekli böyle kalıyor. Yani ya cizre ya cizye. Ya silahı alacaksın, Cizre'ye gideceksin, askerlik yapacaksın ya da cizye vereceksin diyorduk gayrimüslimlere. Buradan neyi anlıyoruz? Cizye askeri vergi. Gayrimüslimlerin ödediği bir vergi. Bu ıslahat fermanıyla ne olmuş? Kalkmış. Herkes vatandaşsa herkes askere gidecek artık. Abdülaziz dönemi ıslahatları. Sonunda ay olanlara dikkat edelim. 3 mahkeme, 2 saray, 1 Kızılay, Galatasaray. Galatasaray'ın rengi kızıl mı? Evet. Kırmızı, sarı. Galatasaray, Mektebi Sultani. Tabi bu içindeki isimlerle beraber bilmeniz gerekiyor. Muhasebe, saymak, para saymak. Tamam mı? Bu buradan çıkar. Hilal-i Ahmer, Kızılay, Hilal-i Ahdar da Yeşilay. Ahdar, Yeşilay. Bu alt bilgiler sizde olmalı tabii ki. Öncesinde onlardan da bahsediyorum toplu notta ama sonunda şu aylara dikkat ederseniz böyle hamlenizi yapabilirsiniz. Çünkü Abdülaziz, Abdülmecit, Mahmut vesaire hani bunlar çok karışıyor birbirine. Buralardan kurtarabilirsiniz ancak. Şimdi Jön Türkleri Türkçü zannetmek gibi şakalar yapan arkadaşlar var. Türk, Türk, Türkçü falan. Hayır arkadaş. Jön Türk Osmanlıcıdır. Tamam mı? A, I, A, I, A, I, A, I çok yoğun. Çok yoğun. Al-Nazimi demişim bir de. Hani böyle Osmanlıca bir şeyle. Ali Suavi'nin alı, Nam'ın Nası, Ziya Paşa'nın Z'si, Mithat Paşa'nın Mi'si. Bakın adında paşa varsa Sait Halim Paşa hariç S.A. Selamun aleyküm. İslamcı.
hariç hepsi Osmanlıca. Tamam mı? Bunda bir anlaşalım. Adında paşa var mı? Evet. Sait Halim değil mi? Evet. O zaman Osmanlıcıdır. Bir tek Sait Halim ümmetçidir. Bir de ziyalar da karışıyor. Bakın ondan notunu almışım. Adında paşa var. Osmanlıcı. Gök, Alp, Türkçü. Bakın Gök, Alp. Bunlar genelde Türkçü isimlerini verir. Buralardan basit goller yemenizi istemedim. Mahmut'un bir şeyleri kaldırma özelliği çok yoğun olduğu için ne diyoruz? E şıkkı bilmem neyin kaldırılması. %90 Mahmut diyoruz. Tamam mı? Baktın sallayacaksın. Bari biraz böyle destekli destekli. İkinci Mahmut, Abdülmecit, Abdülaziz, Abdülhamit arasında kaldın. Şıkların birinde bir şey kaldırılıyor. Hangisi ikinci Mahmut'un yaptığı bir şeydir diyor sana mesela ya da öncüllü veriyor. Ne yapacaksın? Ya ikinci Mahmut sallayayım gitsin diyeceksin. Çünkü çok fazla kurumu kaldırıp yerine bir şeyler koymuş. Bazen böyle çift öğrenme denk gelirse yapıyoruz. Mesela betimlemenin tasvir olduğunu vermişim. Tasvir etmek ne demektir? Yani yazıda öyle bir aktarıyorsun ki adamın gözünde bir portre canlanıyor. O doğayla ilgili, o kişiyle ilgili. Diyor ki gözlerinin altı mordu diyor. Ensesinde bir ben vardı. Şu yağmurlu sokaktan dolaşıyordu. Birden bukleli bir kıza rastladı vesaire. Bunların hepsine bak gözünde canlandı beni dinlerken. Peki bu tasvirse yani benim gözümde bir şey canlanacak. O zaman tasviri Hümayun dediği nedir? Padişahın tasviri. Bu da nerede gerçekleşiyor? İkinci Mahmut döneminde. Devlet dairelerinde padişahın portresi, tasviri oluyor. Memur da çalışırken, simidini kemirirken bakıyor ki padişah var. Burada bir psikoloji mi var? Evet. Bu psikoloji neye yönelik? Otoriteyi kurmaya yönelik. Bir resimden otorite kurmak ne alaka demeyin. Otoritenin %90'ı da psikolojidir. Unutmayın. Buradan da yoklarsa güzel yoklar. Böyle yoklanacak yerleri vererek ilerlemeye çalışıyorum. Faydalı bir sonuç olmasını ümit ederek. Herkese iyi çalışmalar.